Evet, eğer her görev, her boss, her bölüm kupaya sahip olsaydı o zaman kupaları bu kadar değerli kılmak pek de mümkün olmazdı. Ama işte yine de oyunlarda bazı zorlu meydan okumalar var ki insan ekranın köşesinde bir kupa bildirimini aramakta kendini alıkoyamıyor. Biz de bu burukluğu yaşatan kupasız ve üstüne üstlük gayet zorlu görevleri sizler için listeledik. Marvel Spider-Man 2'yi henüz oynamayanlar için New York sokaklarında ağ ata ata gezmek o kadar da zor gözükmüyor olabilir. Özellikle DualSense usta bir oyuncunun elindeyse. Fakat inanın ağ atarak gezmek kolay öğrenilen, usta olması zor olan bir şey. Bu yüzden bizim gönlümüzde kupası olması gerektiğini düşündüğümüz şey Marvel Spider-Man 2'de Brooklyn'den Harlem'e yere hiç değmeden tüm haritada ağ atarak gezmek. Elden Ring'de toplamda kaç tane boss vardır hiç düşündünüz mü? Bunu sayabilmek için önce hangilerini boss olarak saydığımızı netleştirmemiz lazım. Bizim araştırmalarımızdan yola çıkarak yaptığımız hesaplamaya göre birbirinden eşsiz tasarıma ve yapay zekaya sahip yaklaşık 112 adet boss bulunmakta. Kulağa korkunç geliyor olabilir ama bize göre daha korkuncu bütün bossları kestikten sonra bir kupa bildirimi alamamak. Belki böyle bir kupa olsaydı şu an boş boş binekle gezinip etraftaki düşmanlara salça olmaktansa çoğumuz için oyunu bitirmeye bir motivasyon olmuş olurdu. Cuphead'de ise bütün bossları A eksi veya üzeri derecelerde kestiğiniz takdirde kupa kazanabilirsiniz. Ama birden gaza gelip dur ben bunu zorlasam S derecesinde keserim demeden önce bunun için herhangi bir kupa olmadığını göz önünde bulundurun derim. Çünkü S derecesi demek expert zorlukta 3 can ve 3 peri ile 6 veya daha fazla super meter kullanarak ve belirli bir süre içerisinde kesmek demek. Bu kadar gayretin kupa olmadan üstesinden gelebilmek pek kolay değil. Ve bizden bu videoluk bu kadar. Eğer kupası olmadığı için canın sıkıldığı görev listemizde yoksa yorum atıp bizimle paylaşmayı sakın unutma. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.